Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nihat Hatipoğlu'na sorulmuş yirmi iki saçma soru inceleyeceğiz. Bunu ben geçen sene Ramazan'da da arkadaşlar yapmıştım buna benzer video ama bu seferkiler farklı sorular, farklı enteresanlıklar diyelim. Çok sevmiştiniz o zaman da, o zaman zaten bu kadar abonem de yoktu. Ya bu tarz farklı videoların gelmesini istiyorsanız mutlaka aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Onun dışında da hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Şimdi ilk sorudan başlayalım. Çift cinsiyetli bir kişi öldüğü zaman cenaze namazı nasıl kılınır? Aslında mantıklı çünkü arkadaşlar bir kadın öldüğü zaman farklı şekilde kılınıyor bildiğiniz gibi. Erkek öldüğü zaman farklı şekilde kılınıyor. Bildiğim kadarıyla, yani yanlış bilgi de vermek istemiyorum şu anda, o kadar da bilgim yok konuda. Evet, enteresan ve ilginç bir soru olmuş. Katılıyorum. Nasıl olacak? Ben de merak içindeyim yani. Gerçekten merak içindeyim. İkinci sorumuz ise Justin Bieber posteri asıyorum günah mı? O da ama Justin Bieber posteri asıyorum demiş. Günah kardeşim. Ben ona sor ona sormam, ben cevap vereyim, günah. Benim posterimi niye asmıyorsun? Niye Justin Bieber? Niye? Aslında birçok sebep var ama yine de günah, günah olabilir. Evet, günah olabilir. Evet, evet bence günah. Bence günah. Üçüncü sorumuz arkadaşlar. Sevdiğim kızı kaçırdım. Ailesinin rızası olsun diye geri gönderdik. Usule uygun istedik, vermediler. Aile aileye muska yazdırabilir miyim? İstemiş, vermemişler. Ama yani normalde arkadaşlar usul nedir? Yani usul dediğim öyle yaparlar. İster vermezler, kaçırır. Bu adam önden yani direkt hissetmiş herhalde. Kaçırmış önce ki hani ister istesem vermeyecekler, ben önden kaçırayım ki yani ne olur ne olmaz. Sonrasında geri iade etmişler, istemişler, vermemiş. Muska yazdırabilir miyim diyor bir de. Yazdır sen muska sürekli yazdır, her tarafa yaz böyle. Oraya yazdır, buraya yazdır. Bence yazdır. Bence yazdır. Canlı yayında aldatma diyaloğu. Eşimi aldattım, vicdan azabı çekiyorum, ne yapmalıyım? Yorum yapamayacağım. İlginç, gerçekten ilginç. Kadın eşine kendi işini kendin yap deme hakkına sahip midir? <laughs> Arkadaşlar her ailede geçer o konuşma. Baba bir şey ister, anne der ki kendi işini kendin yap, ne ben mi yapacağım her zaman diye bir konuşma geçer az çok, yani herkesin de geçer diye tahmin ediyorum. Şimdi beni burada yalancı çıkartmayın arkadaşlar. Telefona bildirim geldi, görüyorsunuz. İlginçmiş. Yani deme hakkına sahip midir? Ben de merak ettim cevabını. Çünkü sürekli duyduğumuz bir şey. Sıradaki de küçükken fark etmeden kardeşimi öldürmüşüm. Bunun günahı var mıdır? Teyze ne yapıyorsun? Ortalık zaten karışık. Ne yapıyorsun teyze? Muhtemelen arkadaşlar valla ne e, hı, e, anlamadım. Nasıl bir şey la bu? Kardeşimi öldürdüm, nasıl bir şey la? Çılgın çocuk. İlginç arkadaşlar ama yani zor bir soruymuş. Sevdiğime kavuşmak için dua ediyorum. O da kendi sevdiğine kavuşmak için dua ediyor. Kimin duası kabul olur?
Adam baga, baga sokmuş. Bildiğin baga sokmuş. Sevime kavuşmak için dua ediyorum. O da kendi sevimine kavuşmak için dua ediyor. Kimin duası kabul olur? Valla arkadaşlar çok bir şey söyleyemiyorum. Yani gerçekten ilginç. Muhtemelen Nihat Hatipoğlu da söyleyemedi bence. İzle, izlemek lazım. İnternetten oyun indirmek günah mı? Torrentçiler ağlıyordu, gözleri yaşlıydı falan. Anlatıyor yani. Ağlıyordu, gözleri yaşlan, yaşlanmıştı. Ağlamıştı falan diye böyle mışlı mışlı diye. Harbiden şu an torrentçiler ağlıyordu arkadaşlar. Steam indirin oğlum. Bir Steam indirin ya. Günah mı harbiden? <laughs> Bence arkadaşlar yorum yapmak gerekirse bir nevi hakka gir, hakka giriyor. Eğer ücretli bir oyunsa hakka girebilir, evet. Ama ne yapalım, pahalı. Pahalı, ne yapalım, ne yapalım? Biz ne yapalım? Allah Allah. Sünnet olmaktan korkuyorum, sünnet sün, sünnet olmaktan korkuyorum, sünnet olmak şart mı diye. <laughs> Yalnız adam çocuğun tipe bakar mısınız? Acaba günah mı? Sayın Nihat Hatipoğlu, bana bir cevap verir misiniz? Lütfen. Bir de o üstüyle gelmiş. İnanılmaz. İnanılmaz. Başka ülkede yaşayamam. Cinsiyet değiştiren kişi öldüğünde kadın hoca mı yoksa erkek hoca mı yıkar? Arkadaşlar şimdi a, tahminimce şöyle bir cevap vermiştir. Hangi cinsiyete geçtiyse onun hocası. Yani atıyorum, kadın erkeğe geçtiyse erkek hoca yıkar. Erkekten kadına geçtiyse kadın hoca yıkar. Galiba. Evet sanırım. Televizyonda sizi izlerken Müslüman olmaya çalıştım, kabul olur. <laughs> Abi inanılmaz. İnanılmaz. Televizyonda sizi izlerken Müslüman olmaya çalıştım diyor ya. Ama adam yani <laughs> yazmış Nihat Hoca ekstra sevap points diye, harbiden arkadaşlar adam ekstra sevap kazanmış. Güzel. Teyze helal olsun. Oruçluyken sigara içilir mi? Az sonra diye de böyle alta yazmış arkadaşlar. Az sonra ne diyeceksin? İçilir mi diyeceksin? Ne diyeceksin? Ya Allah rızası için ne yapıyorsunuz ya? Midye yemek günah mıdır? <laughs> İstiklal'de bir abi var, ondan yiyeceksin nasıl diye de başlık koymuşlar. Arkadaşlar nasıl bir şey ya? Midye yemek niye günah olsun ki? Ya şu soruların arkadaşlar ben gerçekten mantığını çok anlayamıyorum. Yani bir insan ya çok dalgacı bir insan olması lazım ya da tamamen bir cahil olması lazım ki bu tarz soruları sor- soracak yani. Başka türlü bu tarz soruları sormak pek akıl kârı değil gibime geliyor benim. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama bence o şekilde yani. Bir gelin kayınvalidesine bakmak zorunda mıdır? Yüzüme karşı git diyorsun ama sanki gözlerin kal der gibi gibi diye de başlık atmışlar. Yani fena bir soru değil. Bu diğerlerine göre biraz da insaflı bir soruymuş. Çarşamba günü çocuk yıkamanın günahı olduğu söyleniyor, doğru mu? Çarşamba çarşafa dolandığından günah. Evet. Yani arkadaşlar yani bunu demeye çalışıyorum. Yani bu soruyu bir insan neden sorar ya? Yani neden? Veya sana onun günah olduğunu söyleyen adamdaki kafaya bak, sen ona niye inanıyorsun <laughs> mesela? Ya ciddi manada inanılmaz. Karnım tokken annem yemek yediriyor. Anneme günahı var mı?
Annenin gözleri yaşlı arkadaşlar. Anne ağlıyor. Kalmadı ama gelecek. <laughs> Karnım tokken annem yemek yediriyor. Oğlum yeme la. Annesi yedirtme. Yeme yedirtmeyin ya. Allah Allah, sinirim bozuldu şu an. Bedduanın tuttuğu belirli bir saat var mı? Arkadaşlar bakın. Pazartesi günleri saat on dört ile on dört otuz arası kesinlikle tutuyor. Salı günü on sekiz ile bakın on sekiz ile on sekiz bak on sekiz nokta on sekiz altı on sekiz geçen mutlaka bakın deneyin göreceksiniz. Kesin tutuyor. Çarşamba günü boş. O gün izinli. Perşembe günü ise arkadaşlar tam tam olarak söylüyorum sıfır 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 bir. Deneyin göreceksiniz. Diğer günler ben de bilgim yok. Onlar çok çıta biraz yukarıda, onu Nihat Hatipoğlu'na sormanız lazım. Benlik bir durum yok orada. Hayırlı evlilik için ne tavsiye edersiniz? Pazardan bir hayır alın. Sevdiğin insana umut verip yarı yolda bırakmanın günahı nedir? Şu an şu an yorumlar duman altı arkadaşlar. Yani ve Nihat Hatipoğlu oruç haliyle bir sigara yakar buradan sonra. Stüdyo duman altı, stüdyo ağlıyor. Stüdyo üzgün. İnternette müstehcen görüntüler içeren hesapları hackliyor, onları zararsız hale getiriyorum, doğru mu? O çocuk yapıyorsa bunu ben şu an bırakır giderim burada da. Yani inanılmaz. İnanılmaz. Keşke cevaplarını da görebilsem. Şu an cevaplarını her şeyden çok merak ediyorum. Bunlar, ya bu soruların cevaplarını gerçekten çok merak ediyorum. Bakacağız ve göreceğiz. Eşimin dayısı bana helal midir? Bu geçen seneki videoda da vardı. İnanılmaz arkadaşlar. Yani gerçekten anlam veremiyorum bu tarz şeylere. Geç, geçmek istiyorum. Bunu geçmek istiyorum. yirmi ikinci sıradaki sorumuzda arkadaşlarla maç yaparken gol atıyorum. Hakem kabul etmiyor. Benim hakkım geçer mi? Hakem golümüzü yedi. Anne. Anne anne hatta. Vallahi arkadaşlar günah bu. Ya hak. Hak yeme hack yersin diye bir söz var. Az önceki şeyle ilgili bir şaka yapayım dedim. Çok olmadı ama olsun. Yani gol atıyor, kabul etmiyorlar arkadaşlar. Çocuk üzgün. Çocuk ağlıyordu. Ağlıyor yani. Ve arkadaşlar son olarak bu fotoğrafla da bitiyorum. Nasıl bir poz ben de vermek istiyorum. Ya tabii günah, salak mısın? Oldu mu arkadaşlar? Hayır, salak mısın dememiş, pardon. Tabii ki günah, manyak mısın? Evet oldu. Aynı pozu verdim arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu şekildeydi. Ya böyle farklı videolar yapmak istiyorum arkadaşlar. Ramazan boyunca böyle enteresan videolar yapmak istiyorum. Ayrıca bugün muhtemelen e, yine sahur yayını olacak ve üç saat yakın bir yayın yapmayı planlıyorum. Abone olup bildirimlerinizi açmanız yeterli arkadaşlar. E, yayından haberdar olmak için. Like atmayı unutmayın mutlaka. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda ve bölümlerimizde görüşünceye dek hoşça kalın. Bay bay.